Henüz lise sona giden genç bir kız okuldan tanıştığı bir delikanlıyla sevgili olmuş, bütün hayatını bir anda ona odaklamıştı. Bir yandan üniversite sınavına çalışıyor, bir yandan da sevgilisiyle vakit geçiriyordu. Okulda, evde, dışarıda, kısacası her yerde onunla olmak istiyor, bir arada bulunma imkanları olmadığı zamanlarda, örneğin evde olduğu zaman telefon başında saatlerce mesajlaşıp konuşuyorlardı. Birbirini çok seven bu genç bir tanesini böyle geçirdikten sonra nihayet okulu bitirmiş, çok geçmeden de üniversiteyi kazanmışlardı. İşin tek kötü yanı ikisi de ayrı şehirlerde okumak zorundalardı. Genç delikanlı sevgilisinden ayrılmasına çok üzgündü. Genç kız da bir o kadar bu duruma üzülmüştü. Ancak elden gelen bir şey yoktu. İkisi de bu duruma sabredip okula odaklanmaya çalıştılar. Genç kız okulun ilk günü kapalı bir genç kızla yakın arkadaş oldu. Bu kapalı kız çok dindar ve takvalı biriydi. Genç kız bu kapalı arkadaşından zamanla etkilendi ve onun öğütleri sayesinde kapanmak istedi. Bu isteğini ailesine açan genç kız onlardan destek gördü. Ancak durumu sevgilisine açtığında o buna şiddetle karşı çıktı. Henüz çok genciz, ileride evlenip yuvamızı kurduğunda kapanırsın. Kapanıp ne yapacaksın diyerek genç kızı vazgeçirmek isteyen sevgilisi bu konuda ısrarcıydı. Ancak genç kız sevgilisinin bu şeytani sözlerine kulak asmamış, doğru bildiğini yapmaktan çekinmemişti. Başörtüsü takıp kapanan genç kız bu şekilde sevgilisiyle konuşmaya devam etmişti. Ancak çok geçmeden onunla sevgili kalmasını da keri görmeye başlayınca bir gün onunla buluşup bu işi tatlıya bağlamak istedi. Bir araya gelen ikili bir süre masada sessiz kaldıktan sonra genç kız, artık sevgili kalamayız, aileni alıp beni istemeye gel, en azından bir söz yapalım dedi. Bunu duyan delikanlı çok şaşırmıştı. Onun niyeti söz, nişan, evlilik falan değildi. Bu teklifi kabul etmeyen genç, sevgilisine ondan ayrılmaktan başka çare bırakmamıştı. Genç kız bir süre sonra kendisini istemeye gelen sevgilisini görünce dünyalar onun olmuştu. Kur'an'daki dış örtüden maksat tarif edilen tesettür ölçüleridir. Cahiliyette insanların birçokları terbiye ve edepten yoksundu. Ahlak, iffet ve namus meselesi laftaydı. Bugün olduğu gibi kadın açılıp saçılıyordu. Vücudunu nahmahrem yerlerini göstermekle böbürleniyordu. İlahi rahmet olarak gelen İslam dini, tevessüf etmiş, bu insanlığı ıslah etmek için bir takım emir ve prensipler getirdi. Bunlardan birisi de kadının cilbapla örtünmesini emreder. Ey peygamber! Hanımlarına, kızlarına ve müminlerin hanımlarına söyle, baş ve boyunlarını örtmek için cilbaplarını üzerlerine alsınlar. Müslüman kadın el ve yüzü müstesna bütün vücudunu örtmek mecburiyetindedir. Bir kimse buna inanır fakat uygulamazsa günahkar olur. Ama inkar ederse dinden çıkar. Mürtet olur. İslam'ın kabul etmediği tevillere başvurup halkın inancını bozmak sapıklıktır. Tesettürün dinen makbul olabilmesi için birkaç şartı vardır. Onlara riayet etmek gerekir.
bir. Elbisenin vücudu gösterecek tarzda ince. iki. Nazarı dikkati çekecek kadar süslü ve renkli. üç. Vücudun hatlarını gösterecek şekilde dar olmaması gerekir. Bir memlekette manto giymek adetse dar olmamak şartıyla onu giymekte beis yoktur. Çünkü İslam dini ne erkek ne kadın için belli bir kıyafet getirmemiştir. Her memleketin kendisine has bir giysisi vardır. Hatta buranın çarşafı Suriye, Irak ve Hicaz'da giyilen çarşafa benzemiyor. İlla şu veya bu kıyafet lazımdır demek doğru değildir.